Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parka gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Ve saat kaç Metin Ali?
Bilmiyorum ki on mu öyle bir şey.
Arkadaşlar saat gece dokuz. Şu anda Metin Ali'nin canı hem top hem de paten kaymak istiyormuş. Haydi gidiyor. Umarım bu karanlıkta bir şey yapabilirsin anneciğim. Hadi bakalım. Bu karanlıkta nasıl kayacaksın? Nasıl paten? Nasıl top?
Abin kayar.
Abim kayar mı? Koy şunları Metin şöyle. Topunu da koy. Hadi anneciğim.
To topu koymayacağım. Sen tut, ta, ta, al, al, al sen şunu.
Tamam, tamam aldım ben. Hadi, hadi, hadi gel. Burada oynama, burada oynama düşer.
Hayır bir şey yapma, bir şey yapmaya çalışıyorum.
Dur yuvarlanır aşağı. Aşağı gider anneciğim baksana. Hadi, hadi dur. Hadi suyunu da al, al bakalım. Hadi bakalım. Hadi gidelim. Atma buradan, tamam mı?
Tamam atma.
Hayır. Hadi bakalım.
Poşet şeyde, suyla poşet koysana.
Koyabilirsin Metin Ali. Şöyle koy içine anneciğim.
Dur içeyim oraya.
Hadi bakalım. Oğlum ayakta içmeseydin ya. Sıkı kapa. At içine. Hadi bakalım. Haydi saat dokuz ve biz top oynamaya gidiyoruz Metin Ali ile. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Geç bakalım, geç bakalım. Bu nasıl karanlık Metin Ali. Yavaş yavaş. <gasps> Metin. Oğlum atma, sürünme yerlerde.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı? Metin Ali'nin gece gece maç perileri gelmiş. <laughs> Metin yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Dikkat et yola çıkmasın. Hadi bakalım. Metin Ali hangi parka, yukarıdaki mi? Tamam yavaş, burada oynama, caddede oynama hadi. Geç. Geç. Dikkat dikkat. Hadi. Ama Metin park şey dolu ya.
Bakacağız. Dolu değilse aşağıya, ay doluysa aşağıya.
Nasıl oynayacağım? Hadi gir.
Hangi kaleye gidecektik?
Bilmiyorum ki. Hadi oyna bakalım burada. Metin burası çok karanlık ya.
Kaleye geç.
Ha? Ben mi kaleye geçeceğim?
Kaleye geç. Ben mi geçeyim?
Hayır ben geçemem. Ali hayır, ben toptan korkarım öyle sert gelince.
Toptan korkanın çocuğu olmaz.
Ne?
Toptan korkanın çocuğu olmaz.
Oğlum benim çocuğum olmuş, sen kendine bak. Ay dur sen kendin öyle. Oo, nereye? Oğlum yukarı atıyorsun sonra dışarı çıkıyor ya. Dışarı çıkıyor. Hadi vur. Sen burada penaltı vuruşlarını yap.
Dur gelsin top, ben vuracağım. Ben vuracağım, dur. Dur ben vuracağım. Dur bekle. Bekle orada bekle. Sana sana gol atacağım, bekle.
Hayır.
Ama terlikle atıyorum ha.
Bir şey olmaz.
Tamam bir. Şimdi
Direkt.
nasıl nasıl direkt gol geldi.
Vallahi direkt.
Gol attım işte.
Tam gol oldu.
E tamam.
Sen kaleye geç, ben atayım.
Hayır, sen sert atıyorsun. Sen sert atıyorsun, ben korkuyorum. Uf. Sen geç, ben sana gol atayım, geç.
Anne yakında at bana asist olacak.
Tamam dur atacağım sana, bekle. Dur bir iki üç.
Gelişine vuracağım ha. At yine.
<laughs> Vuramadım ki.
Bu sefer ters ayak.
O top, top geliyor zaten.
Anne gelişine vuracağım için. At.
Tamam dur. Şöyle geri geleyim geleyim. Dur dur dur.
Anne gelişine vuracağım dedim ya sana.
Evet ben de gelişine attım. Metin ya. Uf. Dur dur üstüme gelecek. Üstüme geliyor topun. Şimdi sıra patenlerimize geldi. Yoruldun mu çok? Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Giye, giyebilecek misin Metin Ali?
Ha?
Giyebilecek misin?
Giyerim.
Aç o yanlarını. Dikkat.
Dört yıldır bunu kullanmıyorum.
Dört yıldır ilk defa.
Unutmuşum ha pateni. Pateni unutmuşum.
Hadi gel. Dikkat dikkat dikkat.
Unutmuşum.
Onu çarpacağım, bana çarpacağım.
Eskiden direkt böyle düz gidiyordum. Şimdi böyle ayaklarım şey...
Yan yan gidiyor.
Ha.
Bence biraz antrenman yapmalısın. Hadi.
Yok vallahi
Vallahi yere yapışıyordun Metin Ali.
unutmuşum. Ben ay- normalde ben ayaklarım böyle gidiyordu. Eskiden, şimdi böyle. Daha açık oluyor.
Vallahi bilmiyorum ama. İstersen çıkar.
Dur son.
Dikkat, ama yere yapışırsın bak. Şimdi bana çarpacak. Şimdi üstüme gelecek. <laughs> Dikkat dikkat dikkat.
Tamam.
Adım attın var ya, yere yapış yere yapışacaksın.
Yok.
Çıkar çıkar çıkar. Bence çıkar ya.
Daha sonra yine topa başlayacağım.
Tamam. Ya akşam geç oldu, artık eve gidelim.